Merhabalar can dostlarım. Bugün Luki bizimle yok. Sakın bir yere gitti. Sakın öldü sanmayın arkadaşlar. Şaka olarak diyorum. Bugün Luki'nin doğum günü ve biz ona sürpriz hazırlayacağız. Ve yirmi abone olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. yirmi abonede soru cevap videosu yapacağım. Lütfen abone olmayı unutmayın. Neyse biz videomuzun konusuna geri dönelim. Her yeri Luki'nin en sevdiği şekilde süsleyeceğiz. Ve arkadaşlar hemen söyleyeyim. Luki'nin en sevdiği pasta çilekli pastadır. Ona çilekli pasta alacağız. Ve kaçıncı yaşına giriyor sizce? Tahminlerinizi yorumda bekliyorum. Hadi neyse hemen süslemelere başlayalım. Ama süs alacak bir yer yok. O yüzden kendimiz yapmak zorundayız. Hemen yapacağız. Arkadaşlar ilk olarak ben şimdi her yere süslemeler yapacağım. Şimdi videoyu durdurup hemen süslemeleri yapıp size hemen göstereceğim. Hadi bakalım başlayalım. Ve arkadaşlar beklenen an geldi. Tabii ki de her şeyi hazırladık. Baksanıza şu süslere. Neyse şimdi de gidiyoruz. Şehrimizden güzel mi güzel pastamızı yapmaya pasta alıyoruz. Aslında yapacağız mı alacağız mı ben de bilemedim. Ama nerede bulursak hangisinden yaparsak yapacağız artık arkadaşlar, değil mi? Hadi bakalım artık şehrimize yolculuk başlasın. Evet, yola çıkacağız. Ve güzel güzel şehrimize gidiyoruz. Ve evet, markete gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bir pasta yaparken acaba bize neler ihtiyaç olur? Hemen buradan market sepetimizi alıp bir bakalım bakalım. Ee, ilk başta hamur için bir süt alacağım. Bir süt aldım. Sonra ne alabiliriz? Ama evde yumurta vardı sahi. Burada da hiç pasta yok. Sadece pasta malzemeleri var. Yapamazsam gerçekten çok üzülürüm. Çilek olacak. Çilek, çilek. Çileğe bakalım hemen. Çilek. Sensin değil mi çilek? İnşallah, İnşallah çilektir bunlar.
Vallahi koydum. Hadi bakalım. Sahi burada ne arayacaksa yani aramaz bence. Buraya da kadar gitmeyeyim. Neyse. Aa, güzel bir parti şapkaları. Parti topu. Çok güzel. Bunu almam lazım. Parti için muhteşem olur. Şimdi ona bir hediye almam lazım. Acaba neleri sever? Oyuncak alsam mı ki? Eski oyuncaklara çok ilgisi vardır. Ya da direkt ev eşyası alayım. Bu minler çok tatlı duruyor ama işine yaramaz ki. Şimdi sahi evimizde kedi köpeğimiz var. Değil mi? Yani evde kedi köpeğimiz var. Boşu boşuna olmasın. Dergilere bakalım. Aa, en sevdiği dergiden varmış. Dünya turu. Dünya turlarını çok sever. Neyse. Hadi bakalım çıkıyoruz. Ya bu da hep ötüyor. Sinirlerimi bozuyor. Evet. Geldik. Şimdi tabii ki de arkadaşlar abartmayın. Bunların hepsini elde taşımayacağım. Ayrıca burada bir tane daha hediye almayı düşünüyorum. Ve ona bir mektup yazmayı. Yani daha doğrusu güzel sözler yazmayı düşünüyorum. Ha, ne kadar uzakta yaşamasak da abartmayayım bunu. Neyse. Ben şimdi ee, seni hemen şuraya bırakıyorum. Ve hediye şansımız gelmiş. Hadi bakalım şansımıza ne çıkacak. Çok merak ettim. <gasps> Renkli bir kutu. Ha! Evet be, yaşasın. Ay acaba bunların içinde neler var? Aa, hepsi çok güzel. Denemek istiyorum bunu. Gerçekten de çok güzeller. Peki bu ne? Bunlar ne içindekiler? Şurada anahtarlıklar var. Çok tatlılar. Ben de ikide bir kutuyu alıp duruyorum. Hadi bakalım. Oo, bu da çok güzel oldu. Şurada son yeşilli var. O yeşilli daha güzel oldu. Bayıldım. Şansımıza gelen kutu, çok şanslıyız. Neyse, bu kazak da benim olsun. Neyse şuradakini çevirelim bakalım. Buradan da şans geliyor sonuçta. Hadi bakalım. Bas. Bas bas bas. Tuvalet kutusu ne alaka?
İçinde ne var? Aa, güzel bir çaydanlık paketi. Ama istemiyoruz. Üzgünüm. Üzgünüm, senin zamanın geçti. Aa, burada erkek eşyaları var ama biz erkek değiliz. Oh. Neymiş? Oh, bebek için. Ama biz bebek değiliz ki de alalım. Daha çocuğumuz olmadı. Aa, belki bu yumurtaların içinden sürpriz bir şey çıkar. Bir tanesi çatlamak üzere. Aa, bu yiyor. Ama ben onları yemek istemiyorum. Çok tatlılar. Bu çok güzel bir tablo. Aa, bunlar da güzeldi. Çok abartmaya gerek yok bence. Aha, bunu da içine koyabilirim. Şimdi ama gel buraya, nereye uçuyorsun? Şimdi bunu bunun içine koyacağız. İçine koyulsana. Galiba üstüne koyacağız gibi. Bunun kapağı nerede? Ama neyse. Ne önemi var ki hem zaten. Ben bunları vereyim. Al şunu bakalım hanımefendi. Disko topuna acaba ihtiyaç var mı? Tabii ki de var. Saçmalama. Saçmalama Lina. Hadi bakalım gidelim. Teşekkür ederim. Siz de gelin benimle, partiye katılırsınız. Aa, o kadar abartmayalım canım. Hadi o zaman bari eve gidip de götür bunu. Allah. Tamam tamam, o kadar şey yapmayın. Madem bu kadar önemli bir arkadaşınız var, tamam derim.